Merhaba sevgili takipçilerim, cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar çok şükür iyiyiz. Ben videomu kahvaltının başında başlatmak istedim canlar. Şöyle bugünkü kahvaltı menüm böyle. Medine bir sucuğuyla yumurta pişirdi arkadaşlar. Yavan yaşık bir şeyler hazırladım. Reçeli de biraz fazla koymuşsun. Görüyor musunuz? Tabaktan taşmaya gelmiş. Normalde ben vişne reçeli severim arkadaşlar. <clears throat> Bu kayısı reçelini alalı bayağı oldu, yenmiyor. Bu kez de bundan koyayım dedim. Buyurun gelin hep beraber çay içelim değerli takipçilerim. <clears throat> Vallahi bugün nasıl bir video çekeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Artık duruma göre değerlendiririm. Şöyle şu bardağımı da koyayım. Biz kahvaltımızı yapalım. İlerleyen zamanlarda inşallah görüşürüz. Evet sevgili takipçilerim, biz kahvaltımızı yaptık canlar. Ben bugün e, bizim köyün yöresine ait büzme tepsi, e, seni de derler canlar, onu yapacağım. Şöyle görüyorsunuz değerli takipçilerim. Melisa'ya git dedim, e, kabuklusundan fıstık al gel dedim arkadaşlar. O da gitmiş kabuklu fıstık almış gelmiş. Bayağı yarım saattir fıstık ayıtlıyorum şöyle. İki paket almış gelmiş canlar. Bunu robotumda güzelce çekeceğim ben. Şöyle birkaç tepsi büzme sini yapmayı düşünüyorum. Ee, biraz sonra güzelce hamurumu yoğurayım. Ondan sonra videomuza devam ederiz inşallah. Daha evimiz, barkımız, her işimiz duruyor canlar. Arkadaşlar ben fıstığımı şöyle çektim canlar robotta incecik. Ee, burada bir de höşmerim yaptım.
Haydi canım canım. Bir günlük yemeği.
Höşmerim miydi kız bunun adı?
Düşmedim.
<laughs> Hamuru güzelce açtım arkadaşlar, incecik.
Sıcak bak.
Ondan sonra elimde üfeledim.
Bana yok.
Ondan sonracığıma
Buna mesela
içine biraz da şeker attım arkadaşlar. Yağı da güzelce kızarttım. Bakın aynı fıstık gibi oldu ikisi de. Ben bunu şimdi bu fıstığın içine katacağım ikisini. Sininin arasında çok güzel oluyor. Hı.
Anne bu kapanmıyor.
Kapat kızım. Bir taraftan da kızlar arkadaşlar mutfağımızı topluyorlar. Kahvaltı sinimizi falan.
Ben kapını nereye koyuyor?
Gördünüz mü? İkisini de kattım ben. Biraz da şeker aldım.
dolaba koy.
Attım.
Yani ceviz gibi oldu. Ceviz almadığıma da çok pişman oldum arkadaşlar. Melisa'ya dedim git kabuksuzundan al geldi. Bu da kabuklusundan almış gelmiş. Bu beni bayağı boyaladı. Hı. Evet sevgili takipçilerim, ben tepsimi yapmaya başladım canlar. Yap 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 yap, tepsi bitmedi. Tam on tepsi yaptım. on tepsisini yaptım arkadaşlar. Bu da son hamurum. Videomu da son hamuruma koyayım dedim değerli takipçilerim. Şöyle on tepsi yaptım arkadaşlar. Getirelim Elisa. Medine açıyor arkadaşlar, ben de büzüyorum. Vallahi şey de bitti. Fındık fıstık da bitti. Bunları da artık içi boş yapacağım. Şu tepsime geçtim. Sabahleyin kahvaltımızı yapınca hamurumu yoğurdum canlar. Hamur yoğururken de çekmedim. Vallahi kusura bakmayın değerli takipçilerim. Bugün biraz kendimi böyle halsiz hissettim. Aslında iyiydim arkadaşlar kahvaltı yapana kadar. Ama kahvaltı yaptıktan sonra üstüme bir uyku çöktü. Gözlerim kapandı. Tansiyonum mu çıktı, düştü bilemedim ben. Vallahi arkadaşlar yoğururken de çekmedim. Medine'm evlerimizin işini gördü. Ben tepsimizi yaptım. Bununla on iki tepsi olacak canlar. Yurt dışından bacım gelecek, takipçilerim gelecek evime. Hep beraber yap yiyelim diye düşündüm. Hazır dursun dolabımda. Bir misafir gelir ansızın. Çayın yanına koyarım. Yurt dışında bacım bunu pek sever. Özellikle ona yapıyorum. Bacım bak istediğin tepsiyi yaptım. Sen yeter ki iste benden. Bacın yapar sana tepsi tepsi. Bunun bir tanesini de arkadaşlar şey yapacağım. Ne diyeyim size? Tatlı şerbet yapayım. Üzerinden şerbet dökeceğim. Bir açıldı arkadaşlar, bir açıldı. Tahta tekne almadı vallaha. Bezilerinde ceviz büyüklüğünde tuttu. Görüyor musunuz canlar?
Böyle bezinin büyük olduğuna bakmayın arkadaşlar. Acayip küçük. Yani ceviz büyüklüğündeydi. Zaten tahtadan da belli oluyor. Size şöyle göstereyim hele. Bakın elim görünüyor. Bunu da fazla açmaya gerek yok zaten. Biraz daha açsam kıyılacak. En iyisi mi kapatayım şöyle. Sessiz sedasız kapatayım ben bunu. Hı. Ötekiler hep cevizliydi arkadaşlar. Fındıklıydı, fıstıklıydı. <clears throat> Of, değil Allah'ım çok şükür. Ta sabahleyin oturduydum şuraya arkadaşlar. İkindi ezanımız okundu. Getirmezse yakından çekil kızım. Sabahtan belli inanın yoruldum. Şu tepsimin içinde de arkadaşlar un var. Pasaklı tepsinin içine ne yapıyorsun diye düşünmeyin. Un koyduydum içine. Hı. Şunu da şuraya koyayım şöyle. Şu küçüğü de şuraya yerleştireyim artık. Bismillah. Bugün de Melisam bir hastaladı arkadaşlar. Bir hastaladı nasıl? Sıcak mı geçti, soğuk mu geçti bilemedim vallahi. Anne diyor başım ağrıyor, başım ağrıyor diyor. Hepimiz camın altında kalmıştık. İki camı da açmıştık. Ceyranda kalmıştık bugün. İnsanın neresi ağrıyorsa orası ağrıyor. Hastalık neredeyse orası ağrıyor. Pek konek oldu. Birini pişirdim canlar öğlene. Yedik. Medine kısır yaptı. Bir tepsi de bundan koyduk. Bu bizim köyde pek meşhur. Önceden geline kıza giderken bunlardan götürürlermiş. Şimdi o kadar pek yapmıyorlar da gerçi. Önceden böyle fırın neynir demiş, tandırları çatarlarmış arkadaşlar ocağa. Orada bir tezek ateş yaparlarmış. Tepsiyi de sacın altına koyarlarmış. Orada pişirirlermiş. Şimdi her şey çıktı. Her şey moda oldu. Vallahi hormonlu yiyecekler, içecekler çıktı. İnsanlar hastalamaya başladı. Ne bileyim ben. Hele öğlenleyin arkadaşlar iyice uykum geldiydi. Hamur olmasa yatacağım. <laughs> Ama baktım bu ortadan kalkacak.
Dolaba atayım diye düşündüm. Bu sefer de dolaba da atmadım. on şey yaptım canlar, tepsi. Dostlarımla, eşimle, dostumla, arkadaşlarımla irik. Benim yarım ekmeğim olsa başkalarına paylaş. Evet canlar. Ben tepsiden kalktım değerli takipçilerim. Bugün Ayşe bacınız bir yoruldu, bir yoruldu nasıl? Vallahi ay.
Fırın niye çalışıyor boş?
Ne?
Boş niye çalışıyor?
Şey süreceğim şimdi fırına tepsi. Hangisini sürsek Mediş? Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tepsisini de annemgile gönderdim. Bir tepsisini de abimgile gönderdim. Canlar. on tepsi. Birisini de pişirdik. on bir tepsi. Ee, Melisa Medine şöyle getir hele kızım göstereyim bir. Şurada pişirdiğim tepsi canlar. Şöyle koynaklarını size göstereyim hele. Getir hele Medine. Vallahi insanın elinde arkadaşlar eziliyor, görüyor musunuz? Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar. Bir güzel oldu nasıl? İnsan ağzına aldım ağzında eriyor. Yani her zaman iyi oluyordu da bu daha bir değişik iyi oldu. Şu burada dursun canlar. Hangisini yağlasam ki diye düşünüyor. Şunu mu yağlasam ki acaba? Şunu yağlayayım da bunu şerbetli yapayım. Ayhan Paşa uyandın mı cücüğüm? Hı? Ayhan Azat da daha yeni uykudan uyandı canlar. Şöyle şunu yağlayayım, bunu fırına süreceğim arkadaşlar. Bunu şerbetli yapacağım. Benim çocuklar zaten şerbetli veya da şerbetsiz sevmiyorlar. Bu da bana anca yeter. Bunu fırına süreyim. Bir şey dursun. Bu arada ben de şerbetimi koydum arkadaşlar. Şerbetim kaynıyor. Ben şimdi bunları ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, poşet giydireceğim. Poşetin içine koyacağım. Dolabıma kaldıracağım. Öyle muhafaza edeceğim. Yoksa poşet giydirmezsek bunlar kurur. Nişastayla açtım. Yani e, tadı değişik olur. Gerçekten çok güzel oldu canlar. Acayip hoşuma gitti. Mete şöyle bir resmini çek hele. Kapak resmi yapayım. Çektin mi?
Çektim.
Acayip hoşuma gitti. Bu burada pişsin arkadaşlar. Şerbetini dökerken inşallah görüşürüz.
Bugün doğru düzgün bir çekim yapamadım arkadaşlar. İnanın acayip sıcaktı. Telefon var ya bir açılıyor bir kapanıyor. Yani nasıl bir video çektim vallahi ben de anlamadım. Şunlar büyük tepsim, fırın tepsilerim. Şunlar da yuvarlak olanlarım. Şuna da şey gitmedi arkadaşlar. Bezi gitmedi. Şurası boş kaldı. Bunda nişasta vardı arkadaşlar. Ee, nişastayı çırpıverdim alelacele. Çünkü hamur o kadar çoğuldu ki arkadaşlar vallahi iyice <laughs> ofsandım. Bunu da böyle koydum. Paketli mi pişireyim?
Hı hı.
Hı.
Nasıl paketli diye?
Bedekli.
Paketli. <laughs>
Anne pişirdin mi?
Tamam anneciğim pişireyim dur da. Arkadaşlar ben çay koydum canlar şöyle. Çayla tepsiyi içeceğim. Ayhan Azat stapekle istiyor. <laughs> Stapekle değil. <laughs> Ona makarna yapacağım. Melisa sen ne istiyorsun? Sana, sen yapayım makarna. Niye?
Ben yemem.
Melisa'nın bugün hiç tadı tuzu yok canlar. <clears throat> Vallahi arkadaşlar bununla üçüncü tepsi pişirişim. Tepsimin birisini e, komşularıma dağıttım. Hatice komşuma, Gülüzer komşuma. Ondan sonra tepsimin bir tanesi de şey abimgile gönderdim. Birisini de e, annemgile gönderdim. Annem evde yoğmuş. Oraya koydu geldi Medine. <clears throat> Tekini de komşularıma dağıttım canlar. Bu da üçüncü tepsimiz. Diğerlerini de dolaba kaldırdım. Hatice komşu diyor ki yaz günü diyor nasıl canın istedi de yaptı diyor, yaptın diyor. Vallahi arkadaşlar bugün çok yoruldum. Çok yani sabahtan başladım. Neredeyse akşama kadar tepsi yaptım. Getirelim Melisa'm yakından çek şöyle. Ben de bunun şerbetlisini seviyorum canlar. Şerbetlisi de böyle olur. Şerbetim e, <clears throat> biraz ılık canlar. İyice soğumadı. Bu biraz şeyini çeksin, şerbetini çeksin. Çay koydum. Bu arada çoluk çocuk acıktı. <clears throat> Vallahi yemeğimiz de yoğurdu canlar. Artık bir makarna pişiririm veyahut da sucuğuyla yumurta pişiririm. Bugünlük de öyle geçiştiririm. <clears throat> Bugün Ceyran'da kalmıştık arkadaşlar. İnanın Medine de hasta, Melisa da hasta, ben de hastayım. Camın ikisini de açmışlar, Ceyran yapmış. Bir görseniz benim de öyle başım döndü. <clears throat> Hastaneye gidecektik şeyden sonra, tepsiden sonra. Hastaneye götüreceğim Melisa'yı. Geride vakit geçti. Canlar götüremedik. Ee, akşama neye kalırsak bir de motor neye bozulursa nasıl gelecek diye düşündüm. Artık bugün götürmedim canlar. Yarın e, kahvaltıyı yaptıktan sonra Melisa'yı şuradaki sağlık ocağına çıkarayım diyorum. Çünkü çocuğum bugün akşama kadar yattı. Beti benzi de gitti. Ee, evde ağrı kesici, ateş düşürücü de yoktu. Şurada var mıydı ki Melisa? Sanki burada vardı gibi. De. Az kalmış attıydım herhalde ben onu. Ayhan'ın vardı canlar ağrı kesici, ateş düşürücüsü. Onu da atmışsın. Artık bir çayımı demleyeyim canlar. Vallahi ayağımı ayak üstüne atayım, biraz dinleneyim. Bugün acayip yoruldum. Kollarım, butlarım sokuldu. Gerçi hamurun öyle bir zorluğu yoktu. Açtıkça açıldı arkadaşlar da. Yine de insan ister istemez yoruluyor yani. Bugün kendime iş buldum yine. Ee, bağ bahçe işi yoktu. Oturduğum yerde tepsi işini buldum. <laughs> Tepsi yaptım. Dün e, yorumlarda bir takipçim yazmış. Ayşe sen hiç mi boş günün olmayacak diye. Vallahi arkadaşlar ben böyle e, iş görmedim mi yapamıyorum yani. Kendime bir şeylerden bir iş buluyorum kesinlikle. Bağ bahçeye gitmedim mi evde de bunlarla oyalanıyorum. Çünkü evde sıkılıyorum. Vallahi bilmiyorum canlar. Ee, tepsimin şekli, görüntüsü nasıl olmuş yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar da kanalıma abone olurlarsa çok çok sevinirim. Eğer videomu beğeniyorsanız arkadaşlar, daha büyük bir aile olmak istiyorsanız, keşfete düşmek istiyorsanız lütfen videomuzu beğenelim arkadaşlar. Oradaki beğeni butonuna basmayı unutmayalım. Videomuzu beğenelim. Ee, bol bol yorum yapalım ki keşfete düşelim. Bu kanal hepimizin kanalı. Sadece benim kanalım değil arkadaşlar. Yani ben burada tek başıma bir şey yapamam sizler olmadan, yani sizler benim videolarımı beğenmeden, yorum yazmadan, yani tek olmaz bu iş. Sizler de oradan beğeneceksiniz, yorumlar yapacaksınız ki hep beraber daha büyük bir aile olacak. İnşallah arkadaşlar on altı bine doğru ilerliyoruz. Sizlerin sayesinde daha büyük bir aile oluruz. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Herkese hayırlı akşamlar. Yarın görüşürüz canlar.